Arkadaşlar aracım 2021 model 1.8 hibrit Toyota Corolla. Aracı alalı yaklaşık 2 ay oldu. Belki birilerine faydam olur diye deneyimlerimi aktarmak istedim arkadaşlar. Şu ana kadar arkadaşlar şöyle göstereyim. Ortalama yakıt tüketimim 4.9. Bir önceki videomda eski aracımla karşılaştırma yapmıştım arkadaşlar. Eski aracıma göre ben nereden baksanız 100 kilometrede 2-2,5 litre arasında yakıt tasarrufu yapmış oluyorum şu an. Bu aracın vergisi yüksek evet. Ama yakıt konusundaki tasarrufu sayesinde aradaki vergi farkını çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Ben hız yapmak istiyorum. Çok yüksek hızlarda kullanmak istiyorum bu aracı diyorsanız yüksek hızlarda yakarsınız arkadaşlar çok fazla. Eğer hız merakınız varsa bu aracı almanızı tavsiye etmem. Ben Eco modda kullanıyorum aracı genelde. Eco modu aldığınızda genelde 125'te gidiyorum mesela şu an. 2000 devrin hafif üzerinde gidiyor. Bana bu hız yetiyor arkadaşlar. Ancak daha yüksek hızlarda gitmek istiyorum derseniz sabah hastaneye giderken yetişebilmek için biraz yüksek hızlarda gittim. 150-160'da gittim. Onda da aslında çok fazla yüksek yakıt tüketimi görmedim arkadaşlar. Sabah yakıt tüketimi 5.2'yi gördü. Şu an tekrardan 4.9'a düştü. Geçtiğimiz günlerde 4.7, 4.8'lerde geziyordu bu. Ancak dediğim gibi bu araç gerçekten tasarruflu bir araç. Elektrik motoru çok soran oluyor arkadaşlar. Özellikle çevremde de soruyorlar. 60 kilometreye kadar mı sadece elektrik motoru destekliyor diyorlar. Hayır arkadaşlar, şu an 117, 118 ile falan gidiyorum. Gördüğünüz gibi elektrikli motor hala devreye giriyor. Elektrikli motor eğer batarya doluysa, çalışabilecek kadar şey varsa sürekli olarak devreye giriyor arkadaşlar. Özellikle yokuşlarda aracın çok yakma ihtimali olan her yerde elektrikli motor normal motoru, benzinli motoru destekliyor arkadaşlar. Aracın motor sesinden bahsedeyim arkadaşlar biraz. Motor sesi eğer gaza çok yüklenirseniz var. Hatta şurada ileride bunu size dinletmeye çalışayım. İlerideki viraja döndükten sonra. Ancak normal hızlarda giderken 120-130'da giderken gaza çok dokunmuyorsanız bu motor sesini çok da fazla duymuyorsunuz. O yüzden çok da rahatsız etmiyor arkadaşlar. Eco modda kalkışlarda biraz yavaş kalabiliyor araç. Ancak gaza yüklendiğiniz zaman yine biraz motor bağırsa da hızlı bir şekilde kalkış yapabiliyorsunuz. Bakın şu an Eco moddayım hala ve yokuşa geliyoruz. Şu an biraz daha yükleneceğim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi 4000 devirlere geldi ve motor sesi biraz daha duyulmaya başladı. Donanım olarak da çok dolu bir araç arkadaşlar. Şerit takip sistemi, çarpışma önleyici, auto hold, sürüş modları, elektrikli park freni, bunların hepsi mevcut arkadaşlar. Adaptif hız sabitlemesini çok seviyorum arkadaşlar ben. Hız sabitlemeyi açıp önünüzdeki araçla mesafenizi ayarlayıp ona göre devam edebiliyorsunuz. Önünüzdeki araç yavaşladıysa ve mesafe belirlediğiniz kadar kısaldıysa araç kendiliğinden fren yapmaya